İki ünlü kardeş. Yıllardır küsler ve babalarının son isteğini yerine getirecekler.
Bir düğünde beraber çalmanızı isteyeceğim.
Yıkılıyor lan benim şapkam. Hastasıyım.
Sevenleri sevdiğine vermediler, vermediler. Güzel gözlüm, şirin sözlüm, çok gördüler, çok
Bir, iki...
<laughs> Tamam, çok affedersin.
gördüler. Onsuz geçmez bu günlerim, bu günlerim, bu günlerim. Gözüm gönlüm seni arıyor, baba vermiyor, ana vermiyor. A be kaynana ne yaptın bize, ne yaptın bize, ne yaptın bize? Biz birbirimizi çok sevdik, kaçıyoruz bize, kaçıyoruz yarimle. Sevenleri sevdiğine vermediler, vermediler. Güzel gözlüm, şirin sözlüm, çok gördüler, çok gördüler. Onsuz geçmez bu günlerim, bu günlerim, bu günlerim. Gözüm gönlüm seni arıyor, baba vermiyor, ana vermiyor. A be kaynana ne yaptın bize, ne yaptın bize, ne yaptın bize? Biz birbirimizi çok sevdik, kaçıyoruz bize, kaçıyoruz yarimle. A be kaynana ne yaptın bize, ne yaptın bize, ne yaptın bize? Biz birbirimizi çok sevdik, kaçıyoruz bize, kaçıyoruz yarimle.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ayarladın mı Ahmet?
Ayarladım Erkan amca.
Bu videoyu izlediğinize göre ben çoktan ananızın yanına gitmişim demektir. Şimdi beni iyi dinleyin. Bu sizden baba olarak son isteğim. Yıllardır konuşmuyordunuz. Bakalım bunu da konuşmadan çözebilecek misiniz? Eğer sizde biraz babalık hakkım varsa...
Şarjı bitmesin de akşam çocuğun ödevi var.